Evet arkadaşlar, şu an önümüzde gördüğümüz telefon Oneplus. Oneplus 6 modeli. Bu cihazın şu an 8 GB RAM'e sahip, 128 GB depolama hafızasına sahiptir bir cihaz. Bu piyasada dünyada çok bilinen bir telefon değil ama yani bilinenlerin ötesinde bir telefon. Yani şu an aklınızda hangi telefon varsa atıyorum Samsung'un en iyi telefonu olsun. Ona kafa tutacak bir telefon. Onun denginde gidecek bir telefon. Özelliklerinden kısaca bahsetmek istersem fiyat açısından çok uygun bir telefon ama özellikleri açısından yani Samsung'un gibi Huawei gibi telefonları geride bırakan bir cihaz. Gelin göstereyim şuradan hatta bir size. Görebiliyorsunuz buradan 128 GB hafıza, depolama hafızası. Snapdragon 845, Android 10 yüklü bu şu an bu cihazda. Kıyaslama yaparsak yüz tanıma özelliği iPhone X'ten daha üstün. Parmak izi dünyada ilk, yani en hızlı parmak izi okumasına sahip. Yani saniyenin onda ikisi hızında açılma tanıma özelliği var. Parmak izi arkada, yüz tanıma özelliği. İkisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Piyasa değeri şu an aşağı yukarı bir 2,5 milyar olması lazım. Evet, bunun sıfırını Türkiye'de bulacağınızı pek zannetmiyorum. Bu kırmızı renk özel bir renk. Normalde genel olarak hepsi bu Oneplus 6'nın siyahı var ama bu renk özel bir renk. Kırmızı özel bir renk.
Batarya durumu nasıl?
Batarya durumu bir günü rahatlıkla çıkarıyor. Hızlı şarj özelliği var. 30 dakikada %50 şarj yapıyor. Ama bunun için orijinal şarj aletini kullanmanız gerekiyor.
Suya ve toza dayanıklı mı?
Suya ve toza dayanıklı. Evet, suya ve toza dayanıklı ama IP4 sertifikası bu telefon almamış. Niye? Çünkü telefon ucuza mal ettiği için IP'ye sertifika için para vermemiş ama suya ve toza dayanıklı. Ama böyle bir sertifika yok. Yani internette araştırırsanız suya dayanıklı olarak görmeyesiniz.
Ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Ben bunu bir yıldan beri kullanıyorum. Şimdi gayet de memnunum ve hala da kullanmaya devam edeceğim. Şu an Samsung S10'la bile şu an ben başa baş yarıştırırım bu telefonu. O derece iyi bir telefon.
Teşekkürler. Kolay gelsin.